Baş dönmesi olan hastanın değerlendirmesindeki önceliklerden bir tanesi sorunun, baş dönmesine yol açan sorunun iç kulakla mı ilgili olduğu yoksa beyne olan uzantılarla mı ilgili olduğunun ayırıcı tanısını koymaktır. Bu bizim önceliklerimizdendir. Ee, bunu biz e, videonistagmografi dediğimiz değerlendirme sürecinde okulomotor test grubu ile ortaya koymaktayız. Bu testler bize beyin sapı, beyincik tümörleri veya onlarla ilgili sorunlar hakkında sinyal vermekte. Bunun sonucunda biz de hastanın nöroloji bölümüyle olan konsültasyonunu ve de beyin M R'ı gibi daha ileri tetkikleri isteyerek bu konunun daha da netleşmesini hedeflemekteyiz. Bu açıdan bu grup testler bizim için öncelikli olmaktadır ayırıcı tanıda baş dönmesi olan hastalarda.